Ne zaman İslam ümmeti Medine'ye, nübüvvet iklimine, risalet iklimine sırtını dayadıysa adam oldu, adam yetiştirdi. Ne zaman sırtını Medine'den çevirdiyse, başka şeylere yaslandıysa adamlığını da kaybetti, izzetini de kaybetti. Bir kez daha biz hem adamlığı hem izzeti kazanmak istiyorsak, başkaları başka şeylere yaslansın, bizim başkalarıyla işimiz yok. Ama biz la ilahe illallah diyen insanlarsak bizim arkamızda Uhud olmalı, bizim arkamızda Bedir olmalı, bizim arkamızda Hendek olmalı, bizim arkamızda Mute olmalı, bizim arkamızda Tebuk olmalı, bizim arkamızda cihana medeniyet öğreten Medine olmalı, İslam medeniyetin yatağı olan Mescid-i Nebevi olmalı.